Yine bir düğünle karşılaştım. Açılışı düğünde yapayım dedim. Selam arkadaşlar, selam kızçeler. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben gene süper, enerji dolu, doping dolu bir halde benim bir misafirim var. Misafirime ben balık ısmarlayacağım, balık yiyeceğiz. Bu güzel yeşilliklerin içinde, ağaçların altında, çamların altında güzel bir yemek yiyeceğiz, balık yiyeceğiz yani. Ne güzel çiçek açmış kızlar. Evet kızlar, salatanın güzelliğine bakın. Süper. Turşusu, salatası. Salatalıklar, soğanlar, domatesler, biberler.
Pazar yapmak.
Evet, nasıl kızarıyor tereyağında. Mis gibi de kokuyor. Bugün günlerden pazar ve çok kalabalık. Her yer dolu. Benim de misafirim var. Göstereceğim size misafirimin kim olduğunu. Nasıl kızarıyor ama.
İçeri erimesi için fırına attım. Bunu da buzluktan çıkarttık, donmuş.
Fırında pişecekmiş arkadaşlar balıklar. Bakalım nasıl pişecek fırında. Balığın yanında biber. Bu ne oluyor böyle?
Semaver, çayı. Şunu böyle tutuyorsun. Güzel. Şöyle çek. Az çek.
İşte misafirim. Kociş geldi. Bu sabah sürpriz yaptı bana.
Merhaba.
Nasıl geçti yolculuğun?
Yorucu.
Al şunu.
Bayağı bir yorucuydu. 13 saat yol geldik.
Oo, evet. Bileti de zor bulmuş zaten arkadaşlar.
Ha. Evet yoktu. Bilet yok zaten.
Fındık zamanı olduğu için bilet yok.
İstanbul'dan buraya geliş zor. Evet.
Salatalarımız, turşularımız geliyor. Yavaş yavaş masamız hazırlanıyor. Sadece turşuyla salata var şu anda. Bizim adam balıkları keşfediyor.
Hani balıklar nerede balıklar?
İçinde balıklar.
Nerede?
Eline o şeyi alacaksın, fileyi. Evet. Evet, yemeklerimiz hazırlanana kadar biraz yürüyelim dedik. Salıncağa geldim. Kocamın da boyu öyle uzun ki. <laughs> Hiç şey yetmiyor, tripod yetmiyor. Ne kadar boy farkı var aramızda? Kaç boyun?
1.80.
Maşallah. 1.80'den fazla değil mi? Ben daha fazla biliyordum. 20 santim varmış arkadaşlar aramızda. Gel otur. Burada canlı yapıyordum. Burada sallanıyordum. Burada kahvemi <laughs> içiyordum. Salla sallan. Ah. Salla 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 titret. Oh.
Güzelmiş burası be.
Değil mi?
He.
Herkese sallandım, bir kere seninle sallanayım dedim.
İyi yaptın.
Zayıflamışım be adamcağızım.
Niye?
Aç mı kaldım ben yokken?
Yo, istediğimi yedim.
Vallahi zayıflamışım vallahi. Ben arkadaşlar kocamı bıraktığımda, vallahi ben kocamı bıraktığımda kocam bir duba gibiydi.
İstediğimi yedim ben.
Adam bir deri bir kemik kalmış. Karısı şişmiş. Ben mısır ekmeği yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi hep beraber gidelim. Kocam mısır ekmeği istedi dermişim desem de inanmayın. Trakyalı ne anlar mısır ekmeğinden. Balığın yanında mısır ekmeği veriyorlar arkadaşlar. Ay minik minik mısır ekmekleri. Cos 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 sesler geliyor arkadaşlar. İçerisi çok sıcak. Duramadım vallahi, çıktım. Bizimkilerin yanına geleyim. Evet kızlar, balıklar geldi. Mısır ekmeğimiz nerede? Minik minik mısır ekmekleri balıkla yeniyormuş. Güzelmiş. Beğendin mi? Kokusu güzel mi? Kociş.
Güzel.
Hadi ye bakalım. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Davullar çalıyor gene arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim, konuşacaklarımız var.
Mısır ekmeğinin tadına baktım. Çok güzel arkadaşlar. Ama çok sıcak. Balıkla salatayla süper gidiyor. Eskiden hiç sevmezdim. Çok zayıfım ya, biraz daha böyle kilo alayım. Saat de çok erken. 3.30'da insanın karnı mı acıkır? Sabah güzel kahvaltı yapmıştım. Yemeğimi yiyeyim, güç toplayayım. Sohbet edeceğiz sizlerle kızlar. Beğendin mi? Beğenmiş. Zaten biz balığı çok seviyoruz. Sadece büyük oğlum sevmez. Deniz de çok sever balığı. Kılçıklarını almalarını söylemiştim ama almamışlar. Bakar mısınız kılçıklara? Çok güzel. Dünyadaki en sevdiğim yemek balıktır. Ettir, tavuktur. Bunun dışında hiçbir şey sevmem. Nefis. Bundan yesene. Çok güzel ama. Kıyır kıyır. Ne be?
Hayır, sevmiyorum ben.
Bayağı sıcak.
Bir kedinin bir gözü yok.
Kedinin gözü mü yok?
Evet, bir gözü yok.
Ben 2 tane balık yiyeceğim arkadaşlar. Bir tane beni doyurmaz. <laughs> Geçen yediğimizden daha lezzetliymiş bu. Çok beğendim. Yani tok insan bile bunu vallahi tok olmasına rağmen yer yani. Çok lezzetliymiş. Tereyağında kızarmış. Nefis. Ben gidecektim. Baktı ki eşim baktı ki karı gelmiyor. Dedi ben gideyim şunu kolundan tutayım sürükleyerek getireyim evimize dedi. Bizlere afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz kızlar. Ay arkadaşlar yedim vallahi 2 tane balık yedim. Çok güzeldi, mısır ekmeklerini de yedim ama bir tanesini bıraktım. 3 tanesini yedim, 4 taneydi. Şimdi ne yapacağım? Hiçbir şey içmeyeceğim. Kocam ellerini yıkamaya gitti. Yürüyeceğim. Şimdi gene kaç kilometre <laughs> yol yürüyeceğim kilo almamam için ama güzel olan bir şey var. Hiç kilo almamışım. Buna sevindim çünkü burada çok hareketliyim. Arkadaşlar. Bir takipçi demeyeyim de birisi yazmış oraya ya. Birinin adından bahsetmiş.
Onunla iyi olsaydın şöyle olurdu, böyle olurdu. İki dünya bir araya gelse Allah bizi zaten bir araya getirmesin yani. O nasıl bir yorum? Yorum duruyor orada, engellemedim ya da silmedim arkadaşlar. Ondan sonra dün de bahsettiğim kişi demiştim ya size. Hani WhatsApp'la ilgili falan. Evet, bugün daha çok canımı sıktı ama umurumda mı? Asla umurumda değil. Biriyle telefonda konuştum bu sabah, bir arkadaşıma dedim, senin dedim bu olanlardan haberin var mı dedim. Vallahi dedi yok dedi, ben dedi hiçbir şey konuşmadım, bir şey söylemedim dedi. Ya söylenecek bir şey de yok aslında dedim, böyle böyle üstüne alınmış dedim. Trip yapıyor dedim. Ara bir konuş dedi. Yok dedim, konuşmayacağım, aramayacağım. Çünkü ben hiç kesinlikle hele ki burada bu vaziyetteyken kimsenin tribini çekemem arkadaşlar. Trip yapan kendine yapar. Şimdi bakın 2 tane <laughs> balık yedim ve bunun aşırı derecede pişmanlığı benim üzerimde. Bir arkadaşım dediği gibi ye ye yemekleri, ondan sonra git yürüyüşe, kırmızı halıda yürü. <laughs> Ay sinek geldi koluma. Denize girmediğim halde o kadar çok yanmışım, o kadar çok kararmışım ki kızlar. Sanki denize gitmişim, kapkara yanmışım. Öyle yani, yürüyelim biraz. Bugün havada serin burada. Hava çok boğuk bir hava yok, serin. Hafif ılık rüzgar esiyor. Terlemedim yani, saçlarımı da açtım o yüzden. Çünkü toplamadığım zaman saçlar hep yapışıyor. Ay felaket oluyor. Yağmur da yağabilir her an. Buranın patpatlarından bıktım. Tıpkı şey gibi, kanalımı böyle kirleten bazı insanlar var ya. İşte onlar gibi, onlardan nasıl böyle tiksindiysem, iğrendiysem buradan geçen patpatlardan da o şekilde tiksiniyorum yani. Sesi böyle beynimde ötüyor resmen. Gidelim biz yürüyelim. Yürürken sohbetimize devam edelim kızlar. Öyle yani. Kızlar yürüyüşümüze devam ediyoruz. Dağ, ova, bayır. Bakın ne buldum, ne ağacı buldum. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Çok tatlı ama ben bu meyveyi hiç sevmiyorum. Biraz böyle burukluk veriyor. Çok olgunlaştığı zaman da çok cıvık oluyor. O yüzden hoşlanmıyorum. Bayağı da varmış ağacında. Gene nereye geldim arkadaşlar? Şurada bir tane tavuk. Kara tavuk. Görüyor musunuz kızlar, bakın. Ay ifil ifil esiyor. Yemekten sonra da bir iyi geldi ki yürüyüş yapmak. Arkadaşlar şu horozun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar da iri. Gel gel gel. Ay o benden kaçıyor. Niye kaçıyorsun horoz?
Gel gel. Kızlar çok seviyorum ben burayı. Bakar mısınız? Arka tarafta bungalov evler yapılıyor. 2,5 ay sürermiş bitmesi. Ondan sonra bittiği zaman geleceğim buraya, <laughs> bungalov evlerde kalacağım. Aşağı tarafta annemin evi var ama o evlerde kalacağım böyle doğayla baş başa. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi bir dinleneyim arkadaşlar. Şu köprüden geçeceğim. Yine köprüde. Çok seviyorum bu köprüyü, asma köprüyü arkadaşlar. Kaç gündür de gelmemiştim. Evden çıktığımda hava serindi ama şu an çok güneş var. Çekimimi bir an önce bitirmem lazım arkadaşlar. Aşağısı ırmak. Sağım ırmak, solum ırmak. Vallahi şeytan diyor ki gir aşağıya yüz. Yok ya, yüzmeyi ben çok sevmiyorum. Güneşlenmeyi seviyorum da ben yüzmeyi çok sevmiyorum. Denizde çok sevmiyorum. Denizde yüzmeyi. Genelde dolaşmayı, yeşilliği çok seviyorum. Muhteşem böyle bir de şimdi fındık zamanı ya. Bahçe falan temizliyorlar. O otların kokusu burnuma geldikçe inanılmaz derecede huzurlu hissediyorum kendimi. Derelerin sesi, suyun sesi, ne bileyim şu şırıltı. Ondan sonra rüzgardan ağaçların ıslanan pardon söyleyemedim. Rüzgarda ağaçların böyle rüzgar sesi beni çok mutlu ediyor. Bu köprünün sallanışı da süper. <laughs> Çok güzel. Sallanayım biraz. Uçmak istiyorum. İşte özgürlük. Başım da dönüyor. <laughs> Ama çok güzel. Muhteşem. Vallahi kocamla nikah mı tazelesem acaba arkadaşlar? Şu köprüden gelinlikle geçsem. Çok sade bir gelinlik giyip de nikah mı tazelesem? Hazır herif buradayken. Ne dersiniz? Çok güzel. Evet arkadaşlar. Biraz dedim kızçelerime kendi yüzümü yakından göstereyim dedim. Arkadaşlar şuradan buradan bunu söylemek istiyorum. Ya bir şeyi düzeltmeye çalıştım ama geldim buraya. Gerçekten düzeltemedim. Daha doğrusu buraya boş olarak, boş bir şekilde sadece yürüyüş amacıyla gelmedim. Bir şeyi halletmeye geldim, ikna etmeye geldim ama halledemedim ve çok üzüldüm. Çünkü haklılar da gerçekten, bilmediğim bazı şeyleri de öğrendim.
Üzücü bir durum. Hani ikna etmeye çalıştım ama yok, olmadı. Yani ben olsam ben de kabul etmem diyorum. Bilmediğim birçok şeyi öğrendim. Yani hiçbir şey gizli kalmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey. Yapılan her şey apaçık ortada. Hani kişi bana söylemesin, varsın dursun ama hiçbir şey gizli kalmıyor. Her şey yeri geliyor çıkıyor ortaya. Ben bugün buraya gelmeseydim bir şeyleri, bir şey sormaya geldim ben. Birçok şey öğrendim. Yani demek ki ne diyorum biliyor musunuz? Kendime kızdığım huylarım vardı ama yok arkadaşlar, ben kendime hiç kızmayayım. Hissiyat bilir misiniz? Hissiyat çok önemli. Benim hissettiğim, olumsuz olarak hissettiğim bir şeyde mutlaka vardır bir şey. Buradan açık açık konuşamıyorum ama anlayan anlıyor. Neden ve kimden ve hangi olaydan bahsettiğimi bilenler de var. Ama şaşırmadım, hiç şaşırmadım. Çünkü hani diyorum ya, bazen her şeyi görüyorum ama görmediğim şeyler de varmış. Daha doğrusu isteseydim hepsini görürdüm ama görmek istemedim belki de. Yani uzun lafın kısası, ben buraya bir yanlışı, bir hatayı düzeltmeye geldim ama olmadı. Çünkü insanlar da haklı. Yani sadece karşı taraf hiç haklı değil zaten de. Hani bir açık kapı bile bırakmamışlar ki ben ne diyeyim. Ne diyebilirim yani. Şimdi beni evet bazı takipçiler katı biliyor. Ondan sonra merhametsiz biliyor. Valla ben elimden geleni yaptım her konuda. Yine de diğer tarafı da düşündüm. Ama olmadı. Çünkü diğer taraf kesinlikle hiçbir açık kapı bırakmamış. Hani bu saatten sonra benim yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Bu zamana kadar hatır mı? Ya bugün ben buraya daha doğrusu çok büyük hatır sebebiyle geldim. Ama yok, olmuyor. Çok değer verdiğim, sevdiğim, saydığım bir insanın hatırı üzerine buraya geldim. Birini savunmaya geldim. Ama duyduklarıma gerçekten inanamıyorum. İnandım ama bu kadarını da bilmiyordum. Ya arkadaşlar, bilmediğiniz çok şey var. Gerçekten. Her konuda bilmediğiniz çok şeyler var. Ben bunu açık açık konuşamıyorum. Konuşsam da karşımdaki kişiyi rencide etmek istemiyorum. Zaten karşımdaki kişi çok zor durumda, çok mağdur bir durumda ve çok zavallı bir durumda. O yüzden üstü kapalı konuşuyorum ama bu kadar da kötü bilmeyin, bu kadar da merhametsiz bilmeyin ya. Gerçekten. Az önce bir telefon aldım.
Telefonum çalıyor şu anda. Az önce bir telefon aldım. Telefonda çok üzüldüm. Video çekiyordum hatta ve şu an aynı numara tekrardan beni arıyor. İnşallah video duraklattırılmamıştır. Bilmiyorum, yapabileceğim hiçbir şey yok. Herkesin her zaman dediğim gibi yolu bahtı açık olsun. Ben böyle olsun istemezdim ama maalesef ki böyle oldu. Kader diyelim, ne diyelim. Neyse, bu kadar konuşma yeter. Ben buraları, bak bir tane tavuk geldi yanıma. Şu kasvetli havayı dağıtalım, şu güzel tavuğu, kapkara bir tavuk geldi. Ama yok, çekmeyeceğim o kara tavuğu. Çünkü ben o kara tavuğu çektiğim zaman benim düşmanlarım bana direkt diyeceği şey, ah, kendi işte kara yılan, kara tavuk. O yüzden çekmeyeceğim. Vallahi burada başka tavuklar var arkadaşlar. Şu horoz çok dikkatimi çekti. Az önce gördüğüm horozun bir değişiği bu. O kadar iri ki belki bir 10 kilo vardır yani maşallah. Yanında da tavukları, yani karıları mı oluyor tavukları? Bakar mısınız? <laughs> Hadi bir öt. Bu horozun ismi de Cabbar'mış arkadaşlar. Vallahi. Cabbar. Çok sessiz bir yer arkadaşlar. Çok severim sessiz sakin yerleri. Harika. Yemeği dışarıda yedik. Yemek sorunumuz yok. Akşama yemek yemeyiz. Acıkan olursa da evde yemek var zaten. Kocam acıkırsa evde yemek var ki yemem dedi. Şu suyun sesi bile insana huzur veriyor arkadaşlar. <laughs> Deniz de orada şeye binmiş, tahterevalliye binmiş. Çaktırmıyorum ama yani belli etmemeye çalışıyorum ama çocuk da sıkıldı. Anne diyor ne zaman gideceğiz diyor. Burada minik bir köprü var. Geçelim bakalım köprüden. Bugün beyaz ayakkabılarımı giydim kızlar. Çok güzel yıkamıştım. Tertemiz. Au, vay, burada da değişik bir horoz var. Bu horoz bebek horoz herhalde arkadaşlar. Çok anlamam ama bu tavuk mu horoz mu? İbi olduğuna göre horozdur diye düşünüyorum. Bu horozlar benden niye kaçıyor? Hiçbirisi de ötmedi. O kadar uğraştım. Hiçbirisi de ötmüyor horozların. Burada da tavuk kardeş var. Merhaba, merhaba tavuk hanım. Heh, saklandı bu da. Bu da hemen kaçıyor. Saklıyor kendini benden. Kaçın kaçın. Bir gün ben sizden bir kaçacağım ama. Ne arıyor bilmiyorum ki. Hep toprakta bir şeyler arıyor.
Ben sizleri çok öpüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Size şunu söylemek istiyorum. Biz YouTuber'lar bazen her şeyi açık açık konuşamıyoruz. Ama söylediğimiz laf cuk diye yerine oturuyor. Hani hiç kimse üstüne alınmasın. Gerçekten benim çok canım sıkılıyor. Hani birinden bahsediyorum, hiç alakasız bir kişi gelip de orada kendi üstüne alınması ve buna inanarak da tuhaf tuhaf ses kayıtları, mesajlar yazması gerçekten canımı sıkıyor. Az önce de dedim ya, inanın ki o kadar çok yoğunum, o kadar çok kafam dolu ki kimsenin tribini çekecek durumda değilim. Tribinizi gerçekten bana yapmayın. Ben kimseye trip yapmıyorum. Lütfen kimse de bana trip yapmasın. Bende numarası olan arkadaşlar, eğer ki sizinle ilgili bir problem yaşamış olsam zaten direkt sizi ararım. Ön bir konuşma yaparım. Ondan sonra video yaparım. Bunu söylemek istiyorum. Vedalaşmadan önce buraları size göstermek isterim. Bakar mısınız? Hepsi çamdan yapılmış. Süper, mis gibi çam kokuyor içerisi arkadaşlar. Yoruldum artık arkadaşlar. Sabahtan beri dışarıdayım. Buradan veda etmek istedim sizlere. Sizleri çok seviyorum. Kimseye zararım yok arkadaşlar. Haksızlığa boyun eğemiyorum. Sahtekar insanlara boyun eğemiyorum. Yalan söyleyen insanların yalanına katılamıyorum. Derler ya, kişi kendinden bilir işi. Bunu söyleyen çok güzel söylemiş. Gerçekten kişi kendinden bilir işi. Benim hiç kimseye bir şey yaptığım yok. Çoğu insan, yani hepsi bana bir şey yapmıştır. Uzaklaşmışımdır. Hele ki sürekli WhatsApp'tan özel olarak mesaj aldığım kişi hakkında lütfen bana hiçbir şey sormayın. Limiti doldu yani, bitti. O kişi limitini bende tamamen doldurdu. Lütfen ben sizden biraz anlayış istiyorum. Sonuçta ben de insanım. Gerçekten taş değilim. Taş olsa dayanmaz. Bilir misiniz? Taş olsa dayanmaz. Ben ki kendimi merhametsiz bilirdim. Ben gerçekten çok merhamet etmişim. Ama artık yok. Artık ne gücüm kaldı merhamet etmeye, ne de karşımdaki kişiyi dinlemeye, ne de ona son bir şans vermeye. Artık öyle bir şey yok arkadaşlar. İstesem de bunu yapamıyorum. Yeni gelen bir sürü arkadaşlarım olmuş. Ben YouTube'daki arkadaşlarımla, YouTube dışındaki arkadaşlarımla gerçekten çok mutluyum. Ben sizden birazcık empati kurmanızı istiyorum. Kendinizin yerine gerçekten beni koyun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Asi kadınla kalın. Deminden beri bak horozun peşinden koştum. İşte hani bir laf vardır ya, kaçan kovalanır. Her zaman doğrudur. Deminden beri saatlerce horozun peşinden koştum. Bak ötmedi. Şimdi ben onun yanında değilim. Ha bile ötüyor. 3 kere öttü buraya geldiğimden beri. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın.